Bugün konumuz yine yeniden otomotiv haberleri. Otosop'un katkılarıyla hazırladığımız pazar sohbetlerinin bir yenisiyle daha karşınızdayız ve Halit Bolkan. Nasılsın Halit abi diyeceğim.
İyi.
Artık 2 gündür arada beraber yaşıyoruz. <laughs> Lansmana gittik geldik beraber. 2 gündür <laughs> sabah akşam, akşam yemeğinde her yerde beraberiz. O yüzden sormuyorum nasıl olduğunu. Umarım iyisindir.
İyiyim, iyi.
<laughs> Gerçi bayağı maceralı bir gün geçirdik.
Evet, evet.
Uçak iptalleri vesaireler vesaireler. Klasik bir lansman koşturmacası. Ama şimdi burada çok güzel bir sürü rakamımız var. Halit abi size onları anlatacak. Ben de dışarıya bakacağım. Tahmin edersiniz ki Ağustos satışları açıklandı. Yani 2024'ün bir ayını daha geride bıraktık. Ve 2024 tüm gücüyle sürpriz yapmaya devam ediyor.
Evet, evet.
2022 rakamlarını herhalde geçtik değil mi şimdiden daha? 800 bini geçti herhalde toplam. Şimdi anlatacaksa da detayları, evet.
Evet, şimdi bakacağım. Şimdi bir gözlüğü takacağım.
Evet. <laughs> Evet. Şimdi Halit abi rakamlarla baş başa bırakıyoruz.
Şimdi <laughs> önce Ağustos'tan başlayalım.
<laughs> Ağustos.
Bir kere gelmiş geçmiş en yüksek satışa ulaşılan Ağustos oldu.
İlginç.
Tamam. Güzel. 90.134 adet otomobil ve hafif ticari araç satıldı ve bir yıl önceye göre bir artış var ama binde 8. Geçen yılla çok yakın gidiyor.
Adet satılmış yani değil mi?
Evet.
Birkaç yüz adet mi?
Ya 600 civarında herhalde.
O kadar mı?
Yani çok yakın gidiyor. Geçen senenin karbon kopyası gibi falan gidiyoruz tahmin ediyorum.
Tabii geçen sene ne kadar anormal bir yıl olduğunu düşününce bu saçma.
Bu yılda normal tabii. Ya da normalimiz bu artık.
Normalimiz bu. Umarım normalimiz budur.
<laughs> Şimdi Ağustos ayında 69.288 adet otomobil satılmış.
Bakalım.
Bu da binde 23 artış demek. İlginç olan nokta hafif ticari araç 20.846 adet satılmış. Uzun zamandır görmediğimiz bir artış var, %2.6.
Güzel sanki.
Ama sadece Ağustos ayı için.
Ağustos için.
Ocak-Ağustos'a ilk 8 aya baktığımızda işte 800 bine yakın bir rakamdayız. 762.152 adet otomobil artı hafif ticari satılmış. Bu ne demek? 1 milyon. Geliyor yani.
1 milyona gidiyoruz, evet. Yine 1 milyona gidiyoruz.
Geliyor yani, geliyor.
Hatta işte geçen seneki bu anormal yılımızı saymazsak bizim genel ortalamamız zaten 750, 800 o civarlar.
Bu civardaydı.
Yani şu an Ağustos itibariyle yakaladığımız yer bizim normalimizdi bundan öncesinde.
Bu civardaydı. Evet. Evet. Bu da geçen senenin ilk 8 ayına baktığında binde 2'lik fark. Yani tam dedim ya, karbon kopya gidiyor.
Evet.
Otomobil satışlarında artış %3, 605.639 ilk 8 ayda. İşte ticari burada önemli. Çünkü 156.513 adet satılmış ilk 8 ayda ama %9,5 gerileme var. O yüzden Ağustos ayındaki %2,6'lık artış önemli dedim.
Evet.
Burada tabii mutlaka işte yenilenen bir takım hani makyajlanan modeller var. Bazı markalar daha çok adet getirdi, kampanyalar oldu, şu oldu, bu oldu.
Daha çok adetle getirmişlerdir.
Bir şekilde biraz derlenip toparlandı gibi görünüyor ama umarım toparlanmaya devam eder. Ona bir şey diyemem.
Bir de yeni yıl başlangıcı belki ticari araçlarda, bilmiyorum, yeni sezon başlangıcı, Eylül'e geçiyoruz falan gibi belki etkili olan sektörler vardır.
Yani belki ama çok da sanmıyorum açık söylemek gerekirse.
Okul servisleri. <laughs> Çok geldi aklıma, başka da bir şey gelmedi.
<laughs> Aynen öyle.
Ve 10 yıllık Ağustos kıyaslaması yaptığımızda toplam satışlarda %48.9'luk bir artış söz konusu. 10 yıllık ortalamanın üzerinde, yani %48.9. Otomobilde %51.4, hafif ticaride %41.3. Aslında şöyle demek lazım. Geçen seneye kadar hafif ticaride de böyle %50 ve üstü bir hızlı satış vardı.
Evet.
Ama bu sene maalesef pek onunla karşılaşmıyoruz. Yani pazar ya şöyle aslında yılın başında iki farklı görüş vardı. Bir görüş diyordu ki 1 milyonun bir tık üzerinde olur bu sene pazar. Bir kesim de diyordu ki 800 bin civarında kalır. Hatta ODMD, yani Otomotiv Distribütörleri ve Mobilya Derneği de bunu açıklamıştı, hani 800 bin civarı diye.
Evet. 750'ler, 800'ler o civar.
750-800 gibi
Çok nadiren 650 diyen vardı. Çok nadiren 900'lerde diyen vardı. 1 milyon üstü diyenler vardı.
vardı.
Evet, ikiye bölünmüştü genel olarak.
Fakat aylar ilerledikçe herkes 1 milyon öngörüsüne geldi zaten artık.
Evet.
Hani çok acayip bir şey olması lazım 1 milyonu görmemiz için.
Ki bu müdahalelere rağmen böyle gelişiyor.
Hakikaten. Tabii, tabii.
Yani mesela Çinliler için gelen gümrük vergileri olmasaydı elektrikliler en başta.
Oraya da geleceğiz zaten.
Evet.
Tabii, tabii.
Sonrasında benzinlerle devam etti. Benzinlerin etkisi daha yavaş yavaş ancak görülecektir ama elektriklerin etkisi yılbaşından beri devam ediyor. Onlar olmasaydı mesela çok daha farklı ne olacak, 1,5 milyona mı gidecektik? Ya da öbür talepler oralara mı kayacaktı?
Şimdi Türkiye'nin normal şartlarda potansiyeli 2 milyon.
Bir şey zor da bunu gider miydik acaba?
Ama gitmemiz için bir şart daha var.
Paramızın olması.
Kredi.
<laughs> Evet.
Şimdi BDDK belirliyor biliyorsun kredi miktarlarını aracın fiyatına göre vesaire. Ya en yüksek alabildiğin 300 bin lira civarında bir para zaten yani.
O kadar.
Ya şimdi bir de işte en fazla 2 yıl, ya bir yıla şu kadar, 2 yıla şu kadar.
Ona rağmen bu rakamlar geliyor.
Şimdi mesela geçtiğimiz günlerde Peugeot 3008 lansmanında Peugeot Türkiye Genel Müdürü Gülin Reyhanoğlu şöyle bir açıklama yaptı. Satışların en azından Ağustos ayı satışlarının %60'tan fazlası peşin alınmış. Yani burada önemli olan hikaye, eğer krediye ulaşım daha kolay olsa, kredi faizleri daha düşük olsa, daha uzun vadeli olsa, hani
Çok daha ilginç bir noktaya geleceğiz demek ki.
çok acayip bir yere gideceğiz, o belli.
Evet. Bu frenlenmiş hali bu şekilde ilerliyorsa frenlenmemiş hali bayağı ilginç olabilirdi.
Evet. Üstelik bak yıl içerisinde baktığın zaman döviz çok hızlı yükselmedi. Yani çok acayip yükselmedi yani.
Evet. Evet, ya fiyatlarda çok değişiklik yok.
Dolayısıyla
Tabii burada GSR2 var. Aslında bazı yani ara katmanlar var. Buna katkıda bulunan bazı ara katmanlar var. GSR2 oldu. Onunla bir kampanya dönemi geldi. Gerçekten çok güzel fiyatlarla insanlar otomobil satın alabilir.
Temmuz ve Ağustos aslında.
Evet, Temmuz, Ağustos. Sonrasında o GSR2'li araçların satılamayanlarının plakalanması var.
Evet.
Burada o rakamlar da var.
Var tabii. Bir kısmı var.
Göremediğimiz, ayıramadığımız, ne kadar olduğunu bilmediğimiz.
Evet, biz onu görmüyoruz.
Bazıları 100 bin diyor, bazıları çok daha az diyor, küsuratlı diyor. Bilmiyoruz o kısmını. Böyle rakamlar var ama yine de çok iyi bak. <laughs> Yani şu andaki seviye çok iyi.
Şimdi devam edelim. Tabii markalar önemli burada.
Çok büyük değişiklikler yok marka sıralamalarında. Mesela otomobil için konuşacak olursak Ağustos'ta Renault 1, Fiat 2, Volkswagen 3, Hyundai 4, Chery 5. Chery zaten oraya, yani o ilk 5'te yerini elde etti ki Ocak-Ağustos'a baktığın zaman Renault 1, Fiat 2, otomobil için konuşuyoruz.
Chery, evet. Orayı tuttu herhalde, evet.
Chery 3. Yani ilk 8 ayda otomobil satışlarında Chery 3. sırada.
Evet.
Volkswagen 4, Hyundai 5. Yani bu önemli.
Chery'nin grafiği biraz aşağı yönlü olabilir tabii bundan sonra. Fiyatlar artık, fiyatları biraz, evet.
Oraya geleceğiz. Oraya geleceğiz.
Fiyatları biraz yükseldi.
Hafif ticariyle beraber baktığımızda, toplam pazar olarak baktığımızda Ağustos'ta Fiat 1, Renault 2 de değişiyor bu sefer.
Değişiyor.
Çünkü Fiat'ın hani ticari tarafta gücü daha fazla, pazarda daha fazla yer alıyor Renault'a göre. Renault 2, Ford 3, Ford'un kuvvetli olduğu taraf burası zaten.
Ford'un en kuvvetli olduğu yer.
Volkswagen 4, Volkswagen ticaride kuvvetli. Opel 5.
Opel ilginç.
Opel burada enteresan. Demek ki Ağustos'ta Opel iyi model, yani bayağı adetli satmış.
Opel'in ama hatırlıyorsan geçen sene de böyle dönemler oluyor.
Evet.
Yani bu son dönemde en azından yeni yönetimle diyelim buna. PSA dönemi için.
Tabii.
Nispeten yeni <laughs> yönetimle ya da bayağı zaman oldu ama böyle ufak bazen dönemsel atılımları oluyor gerçekten ticarette.
Aynen öyle.
Böyle bir şey yaşanmış herhalde.
Yani bu açıdan baktığın zaman toplam pazarda Opel ilk 5'e döndü.
Evet.
Ocak-Ağustos'a bakalım ama bu sefer. Burada Fiat 1, Renault 2, burada değişiklik yok. Ford 3, burada değişiklik yok. Volkswagen 4, burada da değişiklik yok. Ticari aracı olmayan Chery 5.
Sadece otomobil satışlarında.
Evet. Toplam pazarda 5. ticari aracı yokken. Yani bu büyük başarı.
Güzel başarı.
Modellere bakalım. En çok satan otomobil modellerine bakalım. Ağustos'ta Egea Sedan 1, Clio 2, Megane Sedan 3, Polo 4, Volkswagen Polo ve bence sürpriz sayılabilir Nissan Qashqai 5.
Ulan. Bu ilginç, evet.
Evet. Qashqai çünkü yani bu yenilenmiş haliyle piyasaya geldiğinde bu nesil, makyaj öncesinden bahsediyorum. Tutturamadılar tam. Yani olmadı bir şeyler.
Fiyat ne denir buna? Fiyat doğrulamasını yapamadılar aslında piyasayla herhalde.
Yani bir sebebi vardır.
Birazcık yüksek kaldı bazen. Bazen kampanyalarla birazcık stok erittiler vesaire.
Olabilir. Sonra makyajdan sonra işi yoluna koydular.
Evet.
Ki beşinciliğe gelmiş. Ocak-Ağustos'a baktığımızda tabii ilk 3 sıra değişmiyor. Egea Sedan 1, Clio 2, Megane Sedan 3. Net. Corolla 4 bir diğer yerli. Egea Cross 5. Yani
Egea Cross, Egea Sedan'ın da aynı listede ilk 5'te yer almış yani.
evet, yani şöyle söyleyelim. Ocak-Ağustos döneminde en çok satan otomobil modellerinin 5'i de ilk 5'i yerli.
Yani
Ki Egea Cross son dönemde bayağı satış kaybetti.
evet.
Bunu da atlamayalım. Bu arada tabii Tofaş'ın bir açıklaması var. Tek vardiyaya düşüyorlar üretimde.
Evet, o kötü bir açıklama, evet.
3 vardiyadan 2'ye düşmüşlerdi. Şimdi teke düşüyorlar.
Hatta 5 gün üretim yapacaklarmış.
Evet, şimdi biliyorsunuz Stellantis grubu Tofaş fabrikasına gelecek sene K0 kodlu ticarileri verecek. Yani K0 derken işte Fiat Scudo, işte Peugeot Expert, o aile olacak.
Peugeot Expert. Minibüsler. Mercedes Vito büyüklüğündeki minibüsler.
Evet, aynen öyle. O da enteresan. Caravelle Transporter Ford Otosan'da üretilmeye başlandı.
Evet.
<laughs> Onun rakibi de Tofaş fabrikasında, yani rakipleri de Tofaş fabrikasında üretilmeye başlanacak filan.
Renault Master bir kalacak dışarıda, bir de Mercedes Vito kalacak aslında.
Mercedes. Evet.
Onları da alsak tam üstleri olacak.
Bu arada tabii Egea yanlış bilmiyorsam 2026'da bitiyor.
25'in sonunda bitecek.
25'in sonunda. Onun yerine de bir binek otomobil gelmesi gerekiyor.
Hala yok.
Henüz daha o pazarlıklar yapılıyordur vesairedir. Mümkün, yani normaldir bu. Ama tek vardiyaya düştükten sonra eğer yeni üretilecek ticari araçlar için bir içeride bantların değişmesi lazım. Çünkü o araçların yükseklikleri de farklı, şasi uzunlukları farklı.
Evet, Tofaş fabrikası biraz sıkışık, yükseklik açısından biraz sıkışık bir fabrika.
Otomobil evet yani biraz da onunla ilişkili midir bu diye düşünmeden edemiyorum kendimi.
Umarım öyledir.
Bunu da arada hani söylemiş olalım.
Bu arada merak edenler için Tofaş malum Stellantis'in bütün markalarının Türkiye'deki distribütörlüğünü üstlenmek için bir yatırım, satın alma yaptı ama hala rekabet kurulundan bir onayı çıkmadı en azından bugün itibariyle.
Satın alma yaptı. En azından evet, yani bu çekimi yaptığımız sırada henüz daha onay çıkmamıştı.
Evet, evet.
Bakalım o ne olacak, onu da göreceğiz.
Belki mesela Tofaş'ın üretimiyle ilgili olarak oradan bir kesinleşme vesaire o da bekleniyor olabilir.
O olabilir, olabilir. Şimdi burada ilginç olan bir nokta var. Malum Chery modelleri de hep ilk 5'e giriyordu ya. Bu sefer giren yok. Ama şöyle bir durum var. Malum Omoda 5 vardı. Tiggo 7 Pro, Tiggo 8 Pro. Sonra Ağustos'ta bunların yenileri geldi.
Pro'ları, Max'ları
Makyajlanmış. Pro Max oldular. Omoda da Pro oldu bu arada. Omoda 5 Pro oldu. Şimdi listeye baktığın zaman Tiggo 7 ve Tiggo 7 Pro ayrı görünüyor. Ayrı modeller olarak görünüyor. İkisini topladığın zaman 2002, evet, o zaman giriyor.
ilk 5'e giriyor mu?
Yani
Öyle vermeleri de enteresan bu arada yani Tiggo 7 ile Tiggo 7 Pro'yu sanki nesil değişimiymiş gibi.
tabii.
Öyle nesil değişiminde bile vermiyorlar bu arada.
Yani
Yani 3008'in yeni nesli mesela geldi. Bir sonraki ay konuşurken biz 3008 normal devam etmiş gibi konuşacağız kuvvetle muhtemel.
bu biraz da firmanın tercihi.
Evet. Böyle tercih etmiş Chery.
Yani aslında Chery'nin satışı düşmedi de biraz parçalandı diyebiliriz. Ama şunu da söyleyelim. Chery fiyatları özellikle son hani dönemde yükseltilmiş olan gümrük vergisiydi adı, sonradan ek mali yükümlülük oldu. %40 ek mali yükümlülük. Fiyatlar biraz Avrupalı fiyatlarına geldi.
Biraz evet.
Burada şimdi rekabet etmek biraz daha zor olabilir Chery için.
Normal modellerin satışı bittikten sonra, yani stoklar bittikten sonra Pro Max ve Omoda Pro'nun, Omoda 5 Pro'nun fiyatları biraz daha yükselmiş durumda şu anda. Biz o zaman hatta konuşmuştuk seninle ilk tanıtıldıklarında çok da fazla yansıtmamışlar diye.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş yansıtıyorlar.
Yansıtıyorlar.
Modeller de buna karşılık gelecek donanımlara vesairelere sahip. Yakında yayınlarım, belki yayınlamış olurum siz bu videoyu izleyene kadar ama orada biraz durum değişmiş durumda. Fiyat avantajını en azından direkt birebir olarak listeden bakarsak orada biraz kaybetmiş gibi Chery modeller.
Ha. Yani çok uygun fiyatlı SUV değil artık.
Evet, evet.
Onu söylemek lazım. Şimdi SUV demişken bir de hani gövde tiplerine göre satışlara bakalım.
Gövde tipleri tabii.
Bu yılın ilk 8 ayının toplamında bu söyleyeceğim rakamlar %55,5 paya ulaştı SUV'lar.
Tamam, su ülkesiyiz artık.
Ya o net. Sedan %26,3, hatchback %17,1. Yani buralara oturdu iş pazar yani. Tabii bunu söylemişken bir de benzinli, dizel onlara girmek lazım. Benzinlinin krallığı devam ediyor %64,2. Hibritler %15,7 yükseliyor ama burada mild hibritler de var, atlamayalım sakın.
Yükseliyor. Evet, şu anda muhtemelen Stellantis'te hibritlerini, daha doğrusu mild hibritlerini hibrit olarak mesela yazıyordur. Bunun gibi birkaç tane daha marka var zaten.
Öyle yazılıyor. Bu arada mesela Avrupa'da ACE var ya, hani Avrupa Otomobil Üreticileri Birliği veya Derneği, orada da mild hibrit ile hibriti birlikte veriyorlar.
Hı, tamam, o da döndüyse artık dengeye yatır demek.
Ha, yani. Dizel %11. Burada direniyor şu anda. <laughs> Direniyor. Otogaz LPG binde 7. Bu da çok stabil gidiyor böyle.
O da stabil gidiyor çünkü başka bir üretici tekrar girmiyor.
Çok stabil. Ha, yani. Ve elektrikliler %8,4. Şimdi tartışma burada var aslına bakarsan.
Burada bir hareket var.
Çünkü Ağustos ayında 2023'te %11,8'miş elektrikli otomobillerin payı. Dikkat, bu %11,8'in içinde Nissan'ın e-Power'ları yok. %100 bataryalı elektrikli otomobiller bunlar. 2024 Ağustos'ta %8,2'ye düşmüş. Yani pazar kaybetmiş.
Pazar kaybetmiş.
Peki bunun sebebi ne diye bakmak lazım. Malum Çinli markalar Ocak ayından beri elektrikli otomobil getiremiyorlar.
Muhtemelen bitti elektrikleri satabilecekler, evet.
İçeri soktukları otomobilleri sattılar. Aralık ayında soktuklarını. Geçmiş olsun, bitti. Ne kaldı geriye? TOGG, Tesla, BMW, Mercedes, Opel, Peugeot, Hyundai vesaire.
Hyundai,
Yani Çinli olmayanlar kaldı temelde baktığınızda. Ve getirilmeyenler, Çinli olmaktan kastımız o.
Çin'den getirilmeyenler hatta. Çin'de olmakta. Evet.
Çünkü Dacia Spring getirilemiyor.
Çin'den ve Japonya'dan ve diğer üçüncü ülkelerden de diyeceğiz aslında, yani çok uzayacak.
Yani o ya çok karışıyor şöyle. Dolayısıyla orada bir daralma söz konusu.
Bu nereye kadar sürer bunu bilmiyoruz. Mesela MG bir açıklama yaptı Türkiye'de. Bu şey gerekliyor ya, işte
Evet, MG onu karşılamış.
karşıladı mesela.
20 tane bayide ve sertifikalandırılmış çalışanlarla.
Vay. Çalışanlar en azından sertifikalandırılmış. Yani hazırlık yapıyor.
Evet.
MG yolunu arıyor şu anda.
Evet. Ya fabrika kuracak ya <laughs> o yönetmeliğe uyacak.
Otomobil getirmeye devam etmek için. Ha bu arada tabii ben daha önce bununla ilgili tweet attım. Yani MG zaten bir yıldan uzun süredir, hatta yani bir bakanı götürdüler Çin'e falan, hani işte SAIC'in en üst düzeyde görüştüler.
Evet. MG çok hızlı, çok hızlı çalışıyordu, çok güçlü çalışıyordu ama BYD bir anda aradan sıyrıldı.
Aradan sıyrıldı. Yani MG'nin zaten Avrupa ya da Avrupa Birliği ülkelerinden bir tanesinde mutlaka fabrika kurması gerekiyor. Bir de İngiliz markası temelde baktığınızda. Türkiye bunun için en uygun ülkelerden bir tanesi ve bunun için de çok çalışıyor Doğan Trend Otomotiv.
Evet.
Doğru, hakkını yememek lazım.
Olursa o değişebilir.
O da enteresan.
Evet.
O da enteresan. Peki o zaman gelelim ne olmuş elektrikli otomobil satışlarında, ona bakalım. Pazar kaybediyor dedik ama Ağustos'ta birinci Tesla Model Y.
Tek motorlu olanı çok güzel satış rakamlara ulaşıyor.
Evet, 1050 adet satılmış. TOGG T10X 601 adet satılmış.
T10X yavaşlamış birazcık, değil mi?
Mercedes yavaşlamış, evet. Aynen öyle. Mercedes EQB 298 adet. MG4 279 adet. Peugeot 2008 258 adet. Yani.
Aslında diğer modeller Tesla, yani Tesla Model Y ile T10X'i çıkartırsak diğerleri 200'er tane satıyormuş gibi bir durum var ayda yaklaşık olarak.
300'ün altı. Evet, aynen öyle.
Şimdi de T10X için yeni bir kampanya herhalde bugün değil mi?
Evet.
Duyuruldu. 700 bin liraya sıfır faizli bir kampanya var mesela, kredi kampanyası.
700 bin lira faiz falan. Yılın tamamı, yani ilk 8 ayına bakarsak T10X yani TOGG 1 numarada 14.849 adet satılmış şimdiye kadar. Tesla Model Y 4552 adet. KG Mobility Torres, yani eski SsangYong 3192 adet, bence büyük başarıdır.
Sanyo.
Büyük başarıdır.
Güzel, güzel.
Sonra BMW X1 geliyor 1836 adet. Sonra da yine bir BMW i5. Bak bu da enteresan, 1769 adet.
i5 de nispeten yeni mi? Yok, yılın tamamını aslında geçirdi.
Tabii geçirdi.
Evet. Bu da güzel rakam.
Bu da iyi rakam yani.
Bu da iyi rakam.
Zaten elektrikli otomobil satışlarında marka olarak bakarsan, model değil marka olarak bakarsan TOGG 1, BMW 2.
Evet. Tıpkı Avrupa'da olduğu gibi Avrupa'da da Tesla'yı geçti BMW.
Yani evet.
Burada <laughs> da aynısı oluyor.
Tesla 3, KG Mobility 4, Mercedes 5.
Evet. Tabii burada i5'in başarısının arkasında 1.6 litrelik motora sahip olan 5 serisinin olmaması yatıyordu ama o devreye girdi. Haziran, Temmuz o civarlarda bir yerde, Haziran sonu ya da Temmuz başı devreye girdi. Muhtemelen bundan sonrası i5 belki birazcık daha ikinci planda kalır 1.6 litrelik 5 serisi varken.
Şimdi bir şey daha söylemek lazım. Malum plug-in hibritlerle ilgili bir genelge çıktı ya. Şimdi Birçok marka plug-in hibrit getirmeye başladı. Pazarda böyle bir kırılım olacak sanki. Hani elektrikli evet büyümeye devam ediyor. Biraz biraz büyümeye devam edecek mutlaka ama plug-in hibritlerde patlama yaşayacağız bak.
Yaşayacağız. Yaşanır ama %30'a herkes gelir yani.
Cidden patlama yaşayacağız.
Herkes gelir.
Tabii, tabii, tabii. Ya ve açıklamalar da başladı. BYD'nin zaten hani Seal U DM-i yıl sonuna doğru hani büyük adette gelecek.
Yatırım belgesini bekliyor onlar şu anda. Şu anda bile getirebilirler.
Yatırım teşviğini bekliyorlar.
Yatırım teşviğini bekliyorlar.
Aynen öyle. O ciddi bir adet gelecek orada. MG yeni tanıtılmış olan HS plug-in hibriti getireceğini açıkladı Ekim ayında. Zaten DFSK E5 satılıyor. Başkaları da gelecek.
Evet.
Bir anda Türkiye pazarında bir plug-in hibrit çılgınlığı yaşayacağız. Bu yıl yaşayacağız.
Bu yıl yaşayacağız. Bu yıl yaşayacağız ve şöyle bir şey var.
Çok uzakta değil yani.
Aslında plug-in hibritler %30'luk vergi dilimine girdiği için üçüncü ülkelerden gelen plug-in hibritler %40'lık ek gümrük vergisini burada absorbe edebiliyorlar %30'luk ÖTV girdikleri için. %80 yerine %30 ÖTV'de.
Aynen.
Aslında gümrük vergisi ortadan kalkmış oluyor bir anda <laughs> ilginç bir şekilde.
Tabii.
Normal bir fiyatlandırmayla gelebilir yani.
Çok acayip. Çok acayip bir plug-in hibrit, yani şarj edilebilir hibrit pazar olacağız.
Evet. Evet. İlginç olacak. İlginç.
Bence de.
Ya onların hepsi de AC'den şarj oluyor ve AC şarj istasyonu yok ortada. O kısmı da heyecanla bekliyorum ben. Nerede şarj olacaklar?
Yani çok az.
Orada daha büyük bir burada kavga şeyi olabilir. Neden? <laughs> Belki onlar şarj etmek ister.
Evet. Çok az otomobilde plug-in hibritte DC var. Çok az.
Çok az. Daha yeni yeni gelmeye başladılar.
Yeni yeni.
İşte Volkswagen Grup ekledi, Passat'a, Tiguan'a ekledi herhalde.
Evet.
Yavaş yavaş olacak ama bilmiyorum, göreceğiz bakalım. Yani eğlenceli, ilginç olacak yani pazar. Bu da.
Bakacağız.
Var mı başka pazarla ilgili?
Yok yani daha fazla böyle rakamlara boğmayalım insanları.
Evet. Sonuç itibariyle yine enteresan sürprizlere gebe bir yıl hala yaşamaya devam ediyoruz. Bakalım sonu nereye varacak bunun. Geçen seneyi geçse mesela, bu arada mesela BYD'nin yatırım teşviği açıklandı. BYD Kasım'da, Aralık'ta çok iyi satışlar yaptı. Geçen sene geçebilir.
Ama 10.000 adet hedefleri var bu sene. Daha fazla getiremeyecekler herhalde ama getirebilirler yani.
Tabii kaç tane gemi getirebilirler yani ama tabii kaç gemi getireceğim de kaç tane.
Yani ne olacak canım? Bir gemi 5.000 civarında araç taşıyor.
Evet.
3 gemiyle 15.000, 4 gemiyle 20.000 diye öyle <laughs> sayabilirsin yani.
Evet. Durumlar böyle, satışlarla ilgili olarak takip etmeye devam edeceğiz tabii ki. Heyecanlı, bayağı heyecanlı bir dizi film gibi <laughs> aylık bazda.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Buradan sonrası birazcık global, küresel haberlere döneceğiz. Bizi de aslında birazcık ilgilendiriyor gibi ama Amerika'daki ne denir buna? Sivil kurumların gücüyle ilgili aslında birazcık bu belki de.
Evet, sendikaların gücü demek daha doğru olacaktır.
Sendikaların gücüyle. Chrysler ailesinin damadı, yanlış hatırlamıyorsam, torunu mu?
Torunu. Yani büyük büyük torunu hani.
Soyadı Chrysler değil ama. <laughs> O yüzden damat olabilir bence.
Evet, yani kızının çocuğu.
<laughs> Olabilir.
Çünkü adı Frank Rhodes Jr.
Evet. Demiş ki Chrysler'i bize geri verin. Gerekli değeri gösteremiyorsunuz ve Amerikan işçisi de, Amerikan sendikal haklarına sahip işçileri de bundan zarar görüyor diye Stellantis'e bir mektup göndermiş.
17 sayfalık bir mektup. Tavares'e yollamış. Yani Ve sadece Chrysler değil. Chrysler,
Chrysler Group diyelim ona.
Dodge ve Mopar'ı istemiş.
Evet, Mopor'u da istemiş. Mopor'u da istemiş.
Jeep'i istemiyor ama bak. O da aynı grupta olduğu halde Jeep'i istememiş.
Jeep'i yazmayı unutmuştur canım, ister ya onu da herhalde.
Yok şimdi. Dede Walter Chrysler baba yani şimdi. <laughs> Ne diyebilirsin ki adama?
Bunun üzerine daha önemlisi Tavares tatilini yarıda bırakmış. Amerika'ya gitmiş sendikaları yatıştırmak için. Çünkü beyefendi <laughs> Bay Rhodes demiş ki sendikalara ben bu markaları ayağa kaldırabilirim, yatırım toplayabilirim bunun için ve işten çıkartılan işleri tekrar işe alabilirim, iş kazandırabilirim demiş.
Tabii burada üzerinde sağlam durduğu bir şey var adamın. Bu yılın ikinci çeyreğinde, yani Nisan, Mayıs, Haziran döneminde Jeep'in satışları %19, Ram'in %26, Chrysler'in %19, Dodge'un %17 düşmüş Amerika'da.
Amerika'da.
Ve bunun üzerine yani eli kuvvetlenmiş adam Rhodes'un, Rhodes Jr.'ın
Beceremiyorsanız yapabilecek birisine verin demiş yani aslında Stellantis'e.
demiş ki verin bana, ben hallederim abicim yani. <laughs> Neyse parası verelim. Evet. Stellantis'in açıklama, orada çok acayip bir magazin de var. Şimdi bu mektubu, 17 sayfalık mektubu Tavares'le bu Chrysler, hani Chrysler Dodge Ram'in Amerika'daki CEO'suna yollamış.
Hı hı.
Fakat cevabı gazeteye vermiş Stellantis ve buna da bozulmuş adam.
Evet. <laughs> Bozulmuş. Bu şey gibi.
Diyor ki yani olmaz diyor yani bu.
Dış işlerinin böyle koltuk, alçak koltuk, yüksek koltuk hikayesi gibi bir şey.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet, Stellantis cevap vermeye değer bile bulmamış.
Ya gazeteye açıklama yapmış.
Sadece, evet, sadece basına, evet.
Teşekkür ederiz. Bizim satma niyetimiz yok demiş.
Evet. Bizim satılık markamız yok demiş hatta.
Ama satın, evet, tabii.
Tam böyle kesin. Çünkü daha önce de işte yok Alfa Romeo'nun DS'in Çinlere satması vesaire bir şeyler vardı.
Aynen. Aynen öyle ama adamın tekrar bir açıklaması var sonrasında.
Satılık markamız yok demiş özünde.
Tekrar görüşeceğiz diyor. Yüz yüze görüşeceğiz diyor falan yani.
Başka bir ülkede olsaydı gülmeye devam ederdim ama Amerika'da arada da sendikaları da yanına çektiyse gerçekten enteresan bir şey olabilir.
Her şey diyor. Aynı durum Almanya'da var.
Almanya'da var. Evet.
Almanya'da Metal İş Sendikası falan öyleydi yanlış hatırlamıyorsam ismi.
Tabii. Orada da sendikasyonlar çok güçlü.
Otomotivde inanılmaz güçlüler. Zaten onunla ilgili de Volkswagen'e geçelim.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz evet oradan.
Son günlerin, son haftaların belki de en çok konuşulan konularından bir tanesi sektörde tabii ki Volkswagen fabrika kapatacağını söyledi. Yani fabrika kapatma durumuna geldiklerini söyledi aslında bakarsan.
Kapatma olasılığımız olabilir gibisinden belki de
İşte o duruma, ama bu işte hani yavaş yavaş kaynatırsın ya suyu.
kamuoyu hazırlamak gibi bir şey.
Aynen öyle. Şimdi onunla ilgili de ilginç rakamlar var. Şimdi Volkswagen bir ara birkaç yıl hatta dünyanın en çok otomobil, yani araç üreten grubu olmuştu. 11 milyon adetler filan falan. Toyota'yı geçmişti. Sonra Toyota tekrar geçti. Şuydu buydu.
Pandemiden bu yana Volkswagen Grup 500 bin adet satış kaybetmiş.
500 bin.
500 bin adet. Bu da iki fabrika anlamına geliyor diye bir açıklama var. 250 bin adet kapasiteli iki tane fabrika demek. Boş duruyor demek. Ama daha da garibi,
Evet.
Automotive News'taki haberden aldım bunu. Yani dünyanın en saygın otomotiv haberlerini veren kuruluşudur baktığınızda.
En güvenilir.
Volkswagen grubun globalde toplamda 14 milyon adetlik kapasitesi varmış. Ve geçen yıl 9 milyon adet üretmiş.
Evet, bana mesela sorsanız ben derim ki 11 milyon üretmişlerdir herhalde. 9 milyon üretmişler sadece.
9 milyon üretmişler. 5 milyon atıl kapasite.
%60 civarında kapasiteyle çalışıyorlarmış yani aslına bakarsanız. Ya da kapasitelerin %60'ıyla çalışıyorlarmış yani. Bu bayağı enteresan bir rakam.
Bu ciddi problem tabii. Ve tabii bir toplantı düzenlenmiş, işçilerin katıldığı filan. Orada bayağı bir hayhuy olmuş anlaşılan o ki. Yani orada asıl tepkisi işçilerin zaten şey, <laughs> biliyorsun Rivian'a yazılımla ilgili yatırımlar yapıldı ya, 5 milyar euro galiba. Evet. Hani bizi kurtaracağınıza niye oraya yatırım yapıyorsunuz filan hikayesi. Orada tabii ama orada Volkswagen yetkililerin yaptığı açıklamalarda da şu var.
Çünkü onlar gelecek, öbürleri geçmiş.
Bakın elektrik dönüşümü yapmak zorundayız. Hani satışlarımız düştü, atıl kapasite var, her yere yetişemiyoruz. Biz de anlayışla karşılayın falan hikayesi dönüyor orada biraz da. Ve kolay bir iş değil, zor bir iş.
Çok, çok zor. Yani o büyüklükte bir kütlenin yönünü değiştirmek gerekiyor.
Zor bir iş.
Ve doğru bir şekilde yapmak gerekiyor. Şimdiye kadar pek doğru yapamadılar. Yani buzdağının etrafından dolaşmaya çalışıyorlar şu anda ama ufak ufak sürtünüyormuş gibiler.
Bu arada ID4 Ekim ayında Türkiye'ye geliyor.
Evet.
İlk defa bir Volkswagen elektrikli otomobil Türkiye'de satışa sunulacak. Nihayet demek lazım.
Bir sonraki ertelemeye kadar diyelim belki de.
<laughs> Yani
<laughs> Hepsi çünkü kaç kere ertelendir.
tabii
Son 2,5 yıldır gelecekler o otomobiller Türkiye'ye.
bir yazılım problemi yaşadılar hep.
Evet.
Yani
Bu artık bir şey yapılmış gibi, sanki düzene oturmuş gibi Türkiye'de de satışa sunulacak. Ama Volkswagen için ya da şöyle de bir şey olabilir bu arada. Sadece bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlardır. Ve devletten belki bir farklı bir destek almaya çalışıyorlardır.
mümkün.
Bir ufaktan bir parmak sallama, hani bakın kapatırız, Almanya'daki fabrikayı da kapatırız demek olabilir bu. Çünkü 87 yıllık tarihinde ilk defa Almanya'daki bir fabrikanın kapanması konusunda konuşulmuş.
Evet.
İlk defa konuşulmuş bu. Daha fiziki olarak bir şey yok ama fiili olarak bunu da göreceğiz.
Ama hani şuyu vukuundan beterdir derler. Eskiler. Şu durum aynen o.
Evet, aynen o.
Yani vallahi yapacak bir şey yok. Yani bir şekilde toparlayacaklar. Yani dünyanın en büyük grubu olmuşsan onu da toparlamayı bileceksin.
Hayatta kalmanın da bir yöntemini bulacaksın.
Bulacaksın yani. Yani yapacak bir şey yok.
Onu da göreceğiz bakalım ilerleyen dönemde.
Evet, yani hikayeler bunlar.
Evet, değişik değişik bir hafta gerçekten de. Durumlar böyle. O zaman var mı eklemek istediğim şeyler?
Yok.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.